Bu parçadan yola çıkılarak tarihi kentlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine varılabilir? Tarihi kentler toplumun sosyokültürel ve sosyoekonomik etkileşimleriyle şekillenmiştir. Onlar bu etkileşimlerle oluşan mekan organizasyonu geçmişten bugüne taşıyan insan üretimleridir. Tarihi kentler değişen yaşam koşullarına adapte olabilmek için yapısal değişimler yaşamaktadır. Bu değişimler tarihi dokular ile çağdaş dokular arasında uyumsuz kentsel gelişimlere sebep olmaktadır. Buna bağlı olarak da kentlerin kimliksizleşmesi sorunu son dönemlerde dikkat çekici boyutlara ulaşmaktadır. Bunu en belirgin şekilde belki eski Mardin'de izleyebilirsiniz. Yüzyılların birikimi taş ustalığının ürettiği harika yapıların tepesinde gelişigüzel beton yapılar eklenmiştir. Taş ustalığında estetik kaygı ne kadar derin ise beton eklemede estetiğe karşı savaş o ölçüde düzeyde diyor arkadaşlar. Kısacası bunu söylüyor. Tarihi kentler evet önemli. Toplumun sosyokültürel ve sosyoekonomik etkileşimleri sayesinde oluşmuş. Ama diyor zamanla bunlar çağdaş doku ve tarihi doku arasında kalmıştır. Bu yüzden yapısal bir değişiklik yaşamaktadır. Neden? Yaşam koşullarına, yani çağdaş yaşam koşullarına uyum sağlaması için. Bu da kenti kimliksizleştirmiş. Bunun en belirgin özelliğini eski Mardin'de vermiş. Hatta orada taş ustalığının çok önemli olduğunu söylemiş. Fakat pat diye taş ustalığının ustalığını çöpe atıp üzerine beton yığınları eklenmiş diyor. Bundan bahsediyor aslında. Yani aslında tarihi yapıları olumsuz etkilediğini, yani çağdaş yapıların tarihi yapıları olumsuz etkilediğini söylüyor. Sanatsal yönlerinin birden çok uygarlığın etkilerinin buluşmasıyla şekillendi. Yani burada birden çok uygarlık ifadesi yanlış. Anahtar kelime üzerinden şıklarımı eliyorum. Mardin örneğinde görüldüğü üzere restorasyon çalışmalarının henüz şekillenme aşamasında olduğuna, tam tersi restorasyon çalışmalarının yani negatif, olumsuz yönlerini söylüyor. Çünkü neden? Tarihi yapıyı değiştiriyorsunuz. Bunu da eliyoruz. Yeni yaşam tarzı gereksinimlerine cevap verme kaygısıyla uğradıkları değişimin sanatsal görünümlerini olumsuz etkilediği, şu son ifadede net bunu bir şekilde söylüyor arkadaşlar, net bir şekilde bakın. Yüzyılların birikimi taş ustalığının ürettiği harika yapıların bakın orada bir başarı söz konusu, olum, pozitiflik. Tepesine gelişi güzel beton yığınlar eklenmiş. Taş ustalığında estetik kaygı ne kadar derin ise beton eklemede de estetiğe karşı savaş o ölçüde düzeyde. Yani taş ustalığında estetik varken beton eklemede estetik yok. O yüzden yeni yaşam tarzı gereksinimlerine cevap verme kaygısıyla, yani sırf modern çağa uydurmak için bu dokuların yapısıyla oynanıyor ya, uğradıkları değişimin sanatsal yani estetik görünümleri olumsuz etkilemiş. Cevabım C. Çağdaş dokuların tarihi dokularla uyumlu olmasının farklı çağların mimarisini bilen mühendisler gerektirdiğine değil, geçmişin bugünkü kuşaklara anlatılmasına tarih kitapları kadar önem taşıdıklarına. Bunu da eliyorum. Cevabım C.